Evet, şu anda İstur sitesindeyiz. Geçtiğimiz yıllarda arıtmanın tam kapasite çalışmaması yüzünden mavi bayrağı indirilmiş bir site. Ve burada site sakinlerinin yoğun şekilde şikayetleri var. Şimdi onlarla bir sohbet yapacağız. Merhaba efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Satılmış Bilgiç. Site şey ne, ne diyelim ona, sakinlerinden.
Site sakinlerindensiniz. Evet, Esin Hanım'ı tanıyorsunuz, yazarımız.
Merhabalar. Ben de e, İstur sitesinde ikamet ediyorum. Yaz kış. Sorunlarıyla da çok yakından ilgileniyoruz.
Evet. Sizi tanıyalım.
Merhabalar, Mehtap Doğan. Ee, bu site aslında iki siteden oluşan bir site. Ee, Sertur tarafındayım ben de.
Evet.
Sertur site sakinlerinden biriyim.
Evet. Ve çıbanın başına geldik.
Halil Uçar.
Olayın en yakın takipçisi. Ee, Halil abi, önce şu evraklarını bir çalışmalarını görelim.
Bu şehirden çıkan haberler, gazeteler, şu en kötü duruma düştüğü an on bin olması gereken değer burada bir milyon iki yüz yirmi altı bin
Evet. Evet.
çıkıyor. Ee, ben İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'na e, davetli bir mektup gönderdim.
Evet.
E, cevap geldi. Ondan sonra Seferihisar Belediye Başkanı'na şey yaptım. Onlardan da cevap geldi. E, buranın sorunu iki bin bir yılında beri aynı şekilde bu deniz kirleniyor. Daha önce belediye başkanı üç tane kuyu kaz, kazmıştı büyük. Atık sular birinci kuyuya, onun üzerinden ikinci kuyuya, öbürünün üzerinden üçüncü kuyuya giden suyu Seferihisar'ın üzerine ağaçlar dikmişti. yirmi sekiz kilometre damlama boru döşemişti. O başkan gittikten sonra e, yerine gelen başkan iki bin birden sonra e, orayı kapattı. Yani devamlı demişsem de aralıklı, devamlı direkt olarak denize akıyordu. iki bin dokuz yılında arıtma yapıldı. İkin, e, Heşer'den kurtulduk derken e, maalesef bu devam et, etmeye başladı. iki bin dokuz yılının Ekim'in birinci ayında on bin olması gereken en yüksek değerin on bin olması gerektiği yerde bir milyon iki yüz yirmi altı bin değere çıkıyor.
Evet.
Bunu gören e, Mavi Bayraklar Dünya Grubu biz o duruma düşmemek için ne yapmayız diye, ne yapmamız gerekir diye uğraşım verirken maalesef bizim burada bu uğraşım olmuyor. Yalnız e, Tunç Başkan, belediye başkanı olduktan sonra aldığım duyuma göre e, on dört milyon lira para ayırmış. E, arıtmanın suyunu boruyla denizin içerisine e, beş altı yüz metre diye söyleniyor. E, içerisine deşarj yapmayı planlıyorlar. Yalnız denize bir kazma vuramıyorlar çünkü sit alanı olduğu için bakanlıktan müsaade alınması gerekiyor. İşte onun için bir uğraşım verilmesi lazım. Ama esas sorun bu arıtmanın kapasitesini daha fazlalaştırmak mecburiyetindeyiz. Bizim bize bağlı küçük yerlerin yirmi beş
yirmi beş.
yirmi beş milyon mu?
İyi biliyorum. Burası on, orası yirmi beş.
Burası on iki mi? Ama öbür tarafta ufak bir beldeniki yirmi beş milyon.
Ona ne deniyorsa.
yüzde yirmi beş kapasiteyle çalışıyor.
He.
Evet.
Ondan sonra e, burası muhakkak şey yapılması lazım. Ama e, ben bunu iki bin bir yılından beri uğraştığımdan çok iyi iletişim kurmuştum İZSU Genel Müdürlüğü'ne. E, arıtma buraya yapılmak istenilmiyordu. E, Seferihisar'ın üstüne doğal bir arıtma bu ağaçlarla e, şey yapacaklardı.
Evet.
Ama e, belediye başkanı müsaade etmedi. E, zaten eskiden planda burayı göstermişti. Sonra buraya yaptılar ama başımıza bela açtılar. E, söyleyecek çok şeyler var. E,
Evet, artık bundan sonra bu işin peşini bırakmayacağız. Sık sık söyleşeceğiz sizinle.
burada bin tane imza topladım.
Evet.
İzsu'da açamadığım kapıyı bu imzalarla açtım.
Çok güzel.
Ee,
Bayağı bir yoğun çalışma.
yani genel müdür yardımcısıyla, genel müdür yardımcısıyla görüştükten sonra telekonferans olarak e, iki tane ayrı birimlerle de e, iletişim kurduk. E, ama e, yapılacak hiçbir şey yok. E, yani üzülüyorum. Senelerimi verdim. Ben denize ayak atmıyorum. Bütün herkes biliyor. E, denizden bir arkadaş olmuştum. Ben mektup yazmasını bilmezken bir şiir yazmıştım. Onu annene vermiştim. Annen okuduydu ve değişiklik yaptı. Ee, Bu büyük bir insanlık ayıbı. Ben İzmir valisiyle e, görüştüğümde yan oturmuş e, benimle pek ilgilenmiyordu. E, valiye, Sayın Valim, sizin zamanlarınızı almak istemiyorum ama birkaç sözcük söylemeden de kalkma gücünü kendimde göremiyorum dedim. Keşke dedim Avrupa'ya gitmemiş olsaydım. Orada insanlığa verilen değeri görüp yaşamamış olsaydım. Ben de burada çizdiğim yarım dairenin içerisinde valiyi de kattım. Ben de sizler gibi burada günümü gün eder giderim dediğim zaman hemen doğruldu. Bir de eğildi, zile bastı. Benim tansiyon yükselmişti. Bir de e, korku demeyeceğim ama bir endişe ortaya çıktı. İçeriye giren kişiye masanın üstünde çektiğim filmin C D'si vardı. Bir de Büyükşehir Belediye Başkanı'na göndermiş olduğum iade taahhütü bir fotokopisi vardı. Onu aldı verdi. Bunu hemen dedi İl Çevre Müdürlüğü'ne götür dedi. Kalktım, elini sıktım. Teşekkür ettim. Giderken arkamdan da geliyordu. Öndeki oturan bayana hemen dedi İl Çevre Müdürlüğü'ne telefon et. Ee, Halil Bey'le kontak kursun dedi. Sonradan kısa keselim. İl Çevre Müdürlüğü Ege T V'de getirerek burada çok güzel bir program yapmışlardı. Ama işte hiçbir sonuç alınmadı.
Bir sonuç alınmadı.
<coughs> Yani esas şey yaptığım basın. Basın geliyor bu şekilde sayfa sayfa eleştiri yapıyorlar. Almanya'da ben çok uğraşım verdim. Basın geliyordu, benden durumu öğreniyordu. Sonra gidiyordu, o sorunları konuşuyordu. Ondan sonra devamlı takip ediyorlardı. Burada basının takip etmemesi basının büyük bir ayıbıdır. Yalnız bunu böyle reklam yapıyor.
Yok, Bayrak, Bayrak Medya olarak ben söz veriyorum size. Bundan sonra her sorununuzda e, yani haftada demiyorsam da on beş günde bir, zaten e, Esin Hanım da bu akşam bitirecek herhalde yazısını. E, Akarca'yı ve e, bu arıtma konusunu, barınak konusunu gündeme taşıyarak buranın tekrar mavi bayrak kazanmasını sağlayacağız.
Yani şimdi siz buradaki yapmış olduğunuz görüşmeden sonra İSSU Genel Müdürlüğü'ne gideceksiniz, yani gitmeniz gerekir. Böyle böyle şikayetler var. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz diye onları sorgulamanız lazım. Yani basın olarak sorgulanması lazım. Yani, yani sizi kastetmiyorum genel anlamda.
Evet.
Ama burada eleştiri anlamında kullanılıyor.
Anladım.
Teşekkür ederim zaman ayırdığınız için.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz?
Dibimdeki denize giremiyorum. Neden? Geçen sene üç kez girebildim. Çünkü sakin havalarda, rüzgarsız havalarda denizin üzeri sapsarı oluyor. Denizin üzerine sapsarı oluyor. Onun için dibimdeki denize giremiyorum. Ne yapılması lazımsa yapılması lazım çünkü binlerce insan o mikroplu denize giriyor. Her şeyden evvel benim kanım bu arıtmanın kapasitesinin yükseltilmesi lazım. Öbür çözüm bence, kişisel görüşüm doğrudur değildir. Çözüm değil yani. Boruyla denize atacak. Ne olacak o denizdeki şey? Yavaş yavaş geri gelecek. Yani tek çözüm arıtmanın kapasitesinin yükseltmesi benim kanaatim. Evet, ben, yani çözüm değil benim kanaatim.
Yani borunun döşenmesi falan hiçbir şey çözüm değil.
Kapasitesi yükseltilsin. Şeyde arkadaş söyledi. Gümüldür'de yirmi beş kapasite, bizim burada on on iki kapasiteyle çalışıyoruz. Buranın nüfusu orayı katlar. otuz beş kırk tane burada site var. Her sitede binlerce, belki on binlerce insan var. Şu anda şu iki site, iki site üç yüzün üzerinde. Beşer kişiden hesap edin. En az bin beş yüz iki bin beş yüz.
bin beş yüz kişi. Evet, zaten e, dört günlük bayram tatili sonunda da gece saat yirmi dörtte yasak bitince yolda gördüğümüz binin üstünde araba e, bayram tatili boyunca bu bölgenin e, nüfus kapasitesinin dört beş hatta altı katına çıktığını gördük.
Evet. Evet.
E, o zaman bile herhalde e, kapasite artılamadı.
Şu anda e, Seferihisar Belediyesi, Seferihisar'ın nüfusu tahminen kırk bin civarında.
Ah, ben onu
Evet.
Yaz geldiği zaman yüz kırk bin olur bu.
yaratayım.
yüz kırk siteler dolar, çevre dolar, turistler gelir, de, bu oteller dolar.
İhtiyarlık, sakın ihtiyarlamayın.
Onun için benim kanımca tek çare kapasitenin yükseltilmesi.
seksen bire geliyor.
Evet.
Tek çare o yani.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şu anda da e, Bayrak Medya'nın köşe yazarı Esin Esen Hanım'la beraberiz. Esin Hanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Ee, Akarca plajı e, aslında Ege'nin değil Türkiye'nin en güzel plajlarından biriydi. E, ama ne yazık ki e, bu çözülemeyen sorunlar yüzünden e, gerçekten çok kötü durumlarda. E, çoluk çocuk e, denize giremiyor, giren e, çocuklar e, hastalanıyorlar. Hastaneye kaldırıldı yine bu sene.
Evet.
Bundan e, bir iki hafta önce e, yine küçük bir çocuk ve doktorun e, denize mi girdi sorusu da hakikaten işin e, vehametini ortaya koyuyor. E, biz bu işe e, herkes gibi sahip çıkıyoruz ama Yetkililerin de bu konuda e, çok ciddi önlemler alması lazım. Çünkü vakit geçiyor. Bu sene zaten gerçekten kötü başladık. E, dolayısıyla e, hijyen, temizlik e, çok çok önemli. Arıtmanın kapasitesinin yetersiz olduğu aşikar.
Yani ilk planda arıtmanın kapasitesinin artırılması.
Yükseltilmesi gerektiğini ben düşünüyorum. O taraftayım. E, borularla e, deşarj sistemini oluşturmak ne kadar sağlıklı? Onu da bilemiyorum.
Evet.
E, arıtmanın kapasitesinin mutlaka yükseltilmesi lazım.
Peki, teşekkür ederim. Evet, siz neler söyleyeceksiniz?
Ee, ben yaklaşık e, altı yıl oldu sanırım bu sitede ikamet edeli. Ee, ilk geldiğimiz sene burada mavi bayrak asılıydı ve biz de ona güvenerek Akarca sahilinin de gerçekten e, güzel bir sahil olduğunu düşünerek burada evimizi satın aldık. E, fakat şöyle bir sorun e, sonradan oluşmaya başladı tabii. İlk geldiğimizde bunu fark etmedik açıkçası. Çünkü mevsim olarak da sezon değildi. Hani o kokuyu falan hissedemedik açıkçası. Ee, çok uzun bir plaja sahip. Artı onu biliyorum. Yani şu bulunmuş olduğumuz sitenin e, plaj uzunluğu çok fazla. E, yan tarafında sitenin bitiminin yan tarafında halk plajı var. Ondan sonra da Lebedos diye bir otel mevcut. Yani kültürel ve turizm anlamında da aslında çok daha iyi noktada olması gereken bir plaj burası. Fakat otelin dibinden geçen bir dere var. Ee, Evet ve otel yani umursamıyor demeyelim.
Ve otel bunu umursamıyor.
Mutlaka onların da bununla ilgili bir çabası vardır diye düşünüyorum. Ama hani e, bununla ilgili bir kanıtım da yok açıkçası.
Evet.
E, her ülkeden farklı farklı kültürlerden insanlar buraya ziyarete geliyor. Hani sadece bu bizim şahsi e, site sorunumuz değil.
Değil.
E, dediğim gibi kültürel anlamda, turizm anlamında e, bu kadar Seferihisar'a insanlar sakin şehir, e, doğası güzel diye gelirken böyle bir sorunun göz ardı edilmesi inanılır gibi değil.
Şimdi çekince maskesiz.
Evet.
Yaklaşık iki yıl önceydi diye hatırlıyorum. E, denizde inanılmaz bir beyaz köpük oluştu. E, bunun fotoğraflarını çektik. Ben şahsen e, Seferihisar Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi'ne bu fotoğrafları gönderdim. Burada böyle bir sorun olduğuna dair. E, fakat e, iyi, kötü ya da bununla ilgileniyoruz diye herhangi bir yanıtla dönüş olmadı maalesef.
Evet.
Ee, dediğim gibi daha çok duyarlı olması gereken bir noktadayız ama biz bunu maalesef yaşayamıyoruz.
Bu bizim uzmanlığımız değil. İşin gerçeği, oradaki arıtma ile ilgili konu. Belki işte e, Turizm Bakanlığı, Çevre Bakanlığı, belediyeler, hani e, öngörü ne olur bilmiyorum. Kapasitesinin artması, boruların döşenmesi ya da çok daha başka bir uygulama belki gerçekleşebilir.
Evet.
Ee, dediğim gibi uzmanlığımız olmadığı için bu konuda çok büyük fikir yürütmek doğru değil.
Ama şimdi hem fikir olarak kapasitenin artırılması.
Evet, eğer doğru olan buysa olması gereken o. Ya da bilmiyorum yani e, yurt dışında da birçok sistem uygulanıyor. İnsanlar bunları tarım alanında orada arıttıkları suları kullanabiliyorlar.
Evet.
Çok daha başka yöntemler bulunabilir. Yani bunun illaki denize verilmesi mi gerekiyor sorusunu sormak lazım aslında.
Evet. Peki. Şimdi son sözü sana veriyoruz. Son olarak neler söyleyeceksin?
Son sözden önce ben de katıldım bu sözlere.
Evet, hoş geldiniz. Sizi de tanıyalım.
Ben Mehmet Güngör.
Evet, Mehmet Bey hoş geldiniz.
yirmi yıl aşkın süredir bu sitede ikame etmek, etmekteyim. Fakat son yıllarda arıtma bizi son derece rahatsız etmektedir. Yayınlar mısınız bilmiyorum. Sansüre uğrar mı bilmiyorum.
Yayınlarız, biz yayınlarız.
Ama şunu, şöyle bir intiba var İzmirli'de. Acaba İzmir'e yapılacak hizmetler AK Parti tarafından engelleniyor mu? Sorusu çok yaygın bir soru. Bu sorunun karşılığında ben e, belki AK Partili de olabilirim. Bunu da söylemek istemiyorum. Ama AK Parti bizim bu arıtma konusundaki projemizi engelliyor mu? Soru işareti.
Evet.
Eğer e, bu siyasi bir malzeme yapılıp bu proje engelleniyorsa ben de AK Partili olarak partimden uzaklaşacağım.
Peki siyaset yapmıyorduk ama neyse yaptınız.
İzmir'e yapılan yani siyasi, tamam, yani böyle bir düşünce var.
Aynen de yayınlayacağız. Tamam.
Ben bunu kırmak istiyorum. Bu proje gerçekleşirse, buradaki hazırlanan proje gerçekleşirse ben de diyeceğim ki demek ki AK Parti buna engel değil. Ben de bir böyle bir kanıdayım.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Sansürsüz yayınlanacaksa ne mutlu Türk'üm diyene.
Biz sansürsüz yayınlıyoruz.
Ben bir şey daha ilave edebilir miyim?
Evet. Tabii buyurun.
Ee, benim dört yaşında bir oğlum var Ee, ve biz hani denize girmeyi çok seviyor. Biz ailecek çok seviyoruz. Dediğim gibi buradaki bu yazlığı almamızın amacı da zaten e, İstanbul'dan geldik. Hakikaten burada denizden faydalanmaktı.
Evet.
Ee, maalesef dediğim gibi ben çoğu zaman çocuğumu sokamıyorum denize. Böyle bir sorunun dediğim gibi en kısa yoldan çözülmesi gerekiyor ve bu konuda yapılması gereken neyse biz sonuna kadar arkasındayız.
Peki. Evet.
Son sözleri alalım.
Son söz olarak şunu belirtmek isterim. Büyük bir endişe içerisindeyim. Yarın burası da aynı İzmir Körfezi gibi olacak diye korkuyorum. Çünkü e, bu durum onu gösteriyor. Daha önce ben doksan bir senesinde aldım. Denizin içerisinde bir tane yosun yoktu. Şimdi halı gibi yosun denizin içerisinde şey yaptı. Yani yalın ayak o yosunların içinden yani gitmek insana korku veriyor. Bırakın bizi, o denizin içerisinde milyonlarca canlı var. Daha önce bizim vatandaşlar, ben yapmadım ama oltaya atıp gidiyordu. Bir torba balık getiriyordu. Şimdi bir tane balık kalmadı.
Evet.
Yani biz e, yalnız kendimizi yani eleştiriyoruz. Toplum olarak da konuların üzerine gitmiyoruz. Ben şu imzaları toplarken
Evet.
hem burada iki yerde hem de iki yerde şey, Seferihisar'da dayak yiyecektim. Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum.
Ben nedir? Üstünde yazıyor. Yalnız deniz için olduğunu. Ama döveceklerdi, kaçtım. Şurada bayanlar kurtardı sağ olsunlar. Ee, vallahi öyle oldu. Ee, yani e, toplumumuz çok gerçekten e, o bilakis e, eğitim sistemleri kanalıyla tamamen üretkenlikten uzaklaştırmış, düşünemez duruma getirmiş, kimse sorununu tanıyamaz duruma gelmiş. Bunun için yani bir şeylerin yapılması lazım. Şimdi denize verilecek. O zaman kontrol tamamen elden çıkacak. Belki de hiç arıtmadan denize verecekler.
Evet.
Ondan sonra yani
Dönüp dönüp geri sahile gelecek.
tekrar bizim yine buraya gelecek. Bu kapasite muhakkak artması lazım.
Son sözümüz bu.
Mesela Eskişehir'i ele alalım. Orada da arıtma var. Hiçbir şikayet yok. Belediye başkanı her tarafı göl yaptı. Yani deniz yaptı.
Plaj yaptı.
He? Yani e, şayet biz insansak insan gibi düşünmemiz gerekir. Yani söyleyecek çok şey var.
Zaman zaman söyleyeceğiz.
Zaman konuşmamız lazım.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Sizi, size geldiğiniz için teşekkür ederiz. Çalışmanızda başarılar dileriz.
Sağ olun.
Siz de sağ olun. Sağ olun.